Ya bırakın beni. Bırakın ne olur. Ne oluyor? Ay bu ne? Lütfen bırakın.
9 ay burada kapalı kalacaksın. Merak etme. O vakte kadar sana çok iyi bakacağız. Torunumu doğuracaksın. Kucağıma vereceksin. Sonra da biz seni öldüreceğiz.
Olmaz. Olmaz.
Götürün şunu zindana.
Hayır lütfen. Lütfen götürmeyin beni.
Kurtaracağım seni. Serhat demişti. Bu işin sonu kötü olur demişti. Bekle Suhandan'ım. Bekle kızım, geliyorum. Geliyorum, kurtaracağım seni. Kimse sana zarar veremez. Buna izin vermem. Buna Serhat izin vermez. Abi yeğenim, abi Serhat. Niye kapalı telefonun senin?
Ah benim torunum, benim canım. Benim canımı aldılar, benim canımı aldı. Kara kara adamlar aldı götürdü benim canımı yavrum. Kara kara adamlar aldı götürdü beni. Ay Serhat, Serhat nerede? Serhat'ı bulun bana, Serhat'ı bulun ne olur bulun. Ay ben... Serhat kurtarır onu ancak. Serhat kurtarır torunumu. Benim canım torunumu ben kurtaramadım. Sahip çıkamadım.
Aradık Azimet Ana ama kapalı telefonu.
Onu ancak Serhat kurtarır. Serhat kurtarır benim torunumu, benim canımı. Serhat'ı bulun bana.
Ay ne oldu anam, yine mi matem? Hep dram. Aksi gibi benim de böyle bir keyfim, bir iştahım yerinde. Böyle canım yaz meyveleri istiyor. Böyle sulu sulu çilekler, böyle kütür kütür şeftaliler. Kız ben de mi hamileyim yoksa? <laughs> İster misin şöyle bir koluna benim bebemi, bir koluna Sühandan'ın bebesini verelim ha? Büyük anaların <laughs> hasosu.
Sen ne dedin sen?
Ay ne oldu anam? Yoksa senin haberin yok mu? E Sühandan'ımız gebeymiş. Ha. Yok ben sürprizi bozdum. E neyse artık Azimet anam. E gözün aydın. Bak herkese nasip olmaz öyle torun evladı görmek. Buralar artık hep torun tombalak. Maşallah maşallah.
Allah'ım sen yardım et. Allah'ım sen mülkün sahibisin Allah'ım. Sen yardım et sen. Dilediğini aziz, dilediğini zelil edersin Allah. Hayır senin elinde. Allah'ım sen her şeye hakkıyla yeterlisin. Sen bana yardım et Allah.
Ay! Dön abla yardım et. Menekşe kolonya getir.
Siz beni çok hafife aldınız, çok. Daha durun. Benim heybem dolu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.